Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Astra H ile birlikteyiz. 2011 model Enjoy Plus paketi. Aracın sürüş deneyimiyle alakalı bilgiler vermek istiyoruz. Deneyimimizi paylaşmak istiyoruz. Yani 2025 yılında 2011 model bir araba halen alınır mı, alınmaz mı? Opel grubu Astra hala alınır mı, alınmaz mı? Bunlardan bahsetmek istiyoruz. Hava da biraz yağmurlu. Öncelikle arkadaşlar, bu araba 1.3 motor, CDTI 90 beygir. Döneminin en çok satan arabalarından bir tanesi. Halen yani dışarıya baktığımızda gördüğümüz yani 15-20 araçtan bir tanesi Astra'dır, Astra H'tır, Opel grubudur, Corsa'dır. Halen 2011 dönemi, 2012 dönemi fazlasıyla satışta, satmakta. İkinci el fazlasıyla revaçta olan bir model. Bu arabanın en problemli modeli, yani modeli diyorum, en problemli arızası, kroniği herkesin de bildiği üzere şanzıman arkadaşlar. Easytronic bir şanzıman, robotize. Manuel bir şanzıman tamamıyla, sadece orada bir robotize bir aksam var. Bu aksam sayesinde otomatik bir işlem görüyor. Yani araba sürücü yerine debriyaja basıyor. Tüm mantığı bu. Yani bu tek mantığı, bunun dışında şanzımanın bir mantığı yok. Bu yüzden zaten araç vites geçişlerini fazlasıyla hissettiriyor.
Hissiyat olarak senin memnuniyetsizliğin oluyor mu?
Oluyor tabi, bak şimdi mesela 2'deyiz. 3'e attı bak.
Evet. Şurada bir Evet, orada bir oluyor değil mi?
Manuel gibi hissettiriyor. Gerçekten bak 4'e attı. Manuel gibi hissettiriyor. Arabanın ideal vites değiştirme devri 2000 ile 2200 devir arası.
Hı.
Normal düz yoldayken araba otomatik olarak o şekilde vites, o devir arasında vites değiştiriyor. Sen bastığın zaman bak tam gaz yaptım. 3'e indirdi.
Evet.
Bak vurdu bir. Bak 4000, 4200'de değiştirdi.
Yani
Ayağımı yavaşlattım. 5'e attı.
koltukta seni böyle bir ileriye atlatıyor araba.
Hafif atıyor. Yani 90 beygir ama o turbonun verdiği güçle hafif atıyor.
Evet.
Yani bu arabada turbo olmasa ki zaten bu kasanın 1.6 benzinli olanı 110 müydü 115 beygir mi tam emin değilim ondan.
Evet.
Gitmiyor.
Hı.
Buna göre gitmiyor. Yani bu araba yokuşta daha performanslı. Düz yolda sollama yaparken daha güven veriyor.
Evet.
Daha güzel çekiyor yani. Birazdan bir sport moduna da alırız zaten. Sport modunda deneriz arabayı.
Peki Atakan, manuel şanzımana göre, yani bu aracın manuel şanzımanına göre Easytronic yakıt katkısı veriyor mu araca?
Evet. Yakıt katkısı öyle aman aman bir farkı yok. Yani zaten aracın şanzımanı zaten bildiğim manuel olduğu için sadece bir robot koymuşlar dediğim gibi.
Evet.
O yüzden aman aman fark yok. Şu an arabanın ortalaması 5.4.
Hı.
Bir depoyla 900 ila 1000 kilometre yol arası gidiyorsun.
Evet. O açıdan çok iyi ya.
Antalya'da şehir içinde trafikte. Tabii yani 1000 kilometre gayet iyi. Uzun yolda da 100-1200 arasını görüyorsun. Gördüm.
Yani şimdi C hatchback'ler arasında hani bu kadar ağır olmasına rağmen yakıt performansı bence 5.0, 4.5, 5, 5.5 iyi yani.
Kesinlikle, kesinlikle gayet iyi, gayet güzel. Hele şu enflasyonlu olan bir ülkemizde şu dönemde yani yakıt önemli zaten.
Evet.
Bakıyoruz kaç olmuş? 47-26 motorun.
Evet.
1 litre yakıt 47 litre yani. Fazla, çok fazla.
47 TL.
Ya araç güzel arkadaşlar, bence hala alınır ama ya temizini bulmak lazım.
Evet.
Şanzımanının tabii kilometresini kesinlikle düşük bulunması lazım.
Kilometresi düşük bulmak lazım.
Şanzımanının hiç açılmamış olması lazım. Yani ben 3-4 farklı ustayla görüştüm. Arabanın şanzımanın bakımıyla alakalı. Sonuçta her otomatik vitesin bir şanzıman yağı bakımı, şanzıman yağı var. Bakımı var. Bu arabalarda bakımına gelecek olursak ona da değineyim aklıma gelmişken. Şanzıman yağı bu arabada arkadaşlar değiştirilmiyor. Değiştirilmiyor derken yani bir DSG CVT şanzıman gibi belli bir bakım zamanına geldiği zaman gideyim yağını değiştireyim gibi bir sistemi yok bu arabada.
Evet.
Usta diyor ki arabada vuruntu yoksa, vites geçişinde ses yoksa, aksatmıyorsa veyahut belirli bir viteste, örnek veriyorum sadece 3. viteste normal bir devrinin dışında vites geçiş hissiyatını arttırıyorsa ya da devri yükseltiyorsa problem var demektir.
Hmm.
O zaman bir şanzıman yağı bakımına veya şanzımanın kendi bakımına gitmesi gerekiyor olabiliyor. Hızlı sabitleyicimiz de var bu arada, onu da açalım.
Bu araçta şanzıman arızası F olarak, F harfi olarak gösteriyor değil mi?
Evet, F. Şu ekranda
Ekranda F, F diye yazıyor.
aynen araba vitese geçmiyor.
Evet.
F harfi yanıp sönüyor böyle. Kontağı açıp bir daha kapatıyorsun. Yine geçmiyor bazen. Kontağı açıp yine kapatıyorsun. Sonra bir geçiyor falan. Ama bunu gördüğün an ya arabayı sürmeden, yani kullanmadan, kullanarak tabii ki de kendin bir işini görmeden ilk işin sanayiye gitmek olması lazım.
Evet.
Yani basit bir çözümü varken sana daha büyük problemler çıkartabilir.
Senin başına mesela bu tarz bir problem geldi mi hiç? F arızası diye bahsetmiyorum. Mesela vitesin geçmediği bir an yaşadın mı hiç böyle?
Bu arabayla yaşamadım.
Hı.
Başka bir araçla yaşadım.
Başka bir araçta yaşadın.
Aynen. Araba birden, bunu birde yapıyordu sadece. Birden ikinci vitese geçerken bildiğin şu şanzıman kısmının altından hani aşağıdan yukarıya doğru tak diye bir ses geliyordu.
Hmm.
Bir sağlam bir vuruntu yapıyordu yani. Onu kesinlikle yaşadım, hissettim. Sağ geçmiyor, vazgeçtim.
Peki hız sabitleyici hakkında böyle bir memnuniyetsizliğin var mı?
Yok, hız sabitleyici gayet güzel çalışıyor. Bak, tam gazı verdim şimdi bu arada.
Şu an sport modunda değil, değil mi?
Değil.
Yani normal modda da gayet hani destekli, performansı iyi.
Gayet performans.
Peki 90 değil de biraz daha bir tık daha fazla olsaydı daha iyi olur.
Yani bir 110-120 olsa güzel olurmuş.
Evet.
Gerçekten 110-120 olsa güzel olurmuş. Yani bir de bu arabanın en güzel yanı ne biliyor musunuz? 2011 model olmasına rağmen, Easytronic olmasına rağmen araba otomatik şanzıman ve 6 vites.
Evet.
Yani mesela birçok araba benzinli olanlarda, birçok arabalarda, dizel olanlarda da aynı çoğusunda zaten 5 vitesler.
Evet.
Araba 6. vites istiyor. Mesela Astra J videosu çekmiştik.
Evet.
Manueldi. Benzinliydi ama kullanıcı ne diyordu? 6. vites istiyor diyordu.
Evet, evet.
Bu arabada adamlar 6. vites koymuş. Yani şu an mesela sabit kaçla gidiyorum? 90'la gidiyorum. Şu an 95'le gidiyorum hatta. Anlık yakıt tüketimi 3.4, 3.0, 2.9, 2.8.
Yani bence çok iyi bir rakam.
Yani uzun yolda yani 90-100 sabit gitsem, şöyle bir 2-3 saat sabit kullansam arabayı ben 4.5'a kadar düşürürüm.
Evet.
Şehir içinde de 5.4 bence gayet iyi.
Tabii. Şehir içinde 5.4 gayet.
Gerçekten gayet iyi. Ya onun dışında bu araç halen alınır. Dediğim gibi temizini bulmak lazım. Elden geçmemişini bulmak lazım. Yani bu arabanın şanzımanı hiç açılmamış olmamasını bulmak lazım.
Şu ileriden sağa döneceksin, bilgin olsun.
Aynen biliyorum. Yani dikkat etmek lazım onları aracı alırken. Kontrol etmek lazım. Yani sonuçta 10-15 yaşında bir araba alıyorsun. Yani viteste de şey yapmıyor yani arabayı savurmuyor, halen güven veriyor.
Süspansiyonlar hakkında ne düşünüyorsun?
Çok güzel bir soru. Hiç aklıma gelmemişti. Süspansiyonu bu arabanın hiç güzel değil.
Hı.
Ya araba gerçekten çok sert. Yani çok yoruyor bazen. Hafif bir kasitten geçiyorsun. Alt aşağıdan tak diye ses geliyor. Yani sanki arabanın süspansiyonu bitmiş gibi davranıyor bazen sana.
Erken erken bakım istiyor o zaman.
Erken bakım.
Alt bakımı erken istiyor biraz.
Evet, alt bakım erken istiyor. Aynı zamanda bak hemen çekti bak. Yani erken tepkimeler çok güzel.
Tepkimeleri iyi bayağı.
Tepkimeler çok güzel araba. Yani süspansiyonlar sert. Özellikle arka taraf sağlam vuruyor bazen yani. Ya onun dışında ben bu arabayı seviyorum. Zamanında çok sattım.
Ya şimdi bu tarz arabalar Opel'de hani dizel anlamında çok fazla sıkıntı çıkarmıyor.
Yaşına göre güzel bir araba.
Aslında alınır yani.
Ya tabii canım, çok fazla sıkıntı çıkartan model değil. Yani motoruyla alakalı bu arabanın zaten bir sıkıntısı yok ki.
1.3 dizel. Evet.
Bu arabanın tek sıkıntısı şanzımanı.
Ya ben en son işte Corsa'da Corsa varken yağ bakımında sormuştum.
Evet.
Hani Ustaya sordum, dedim ki 1.3 dizel de 1.6 dizel Opel'in hiç motorunu yaptınız mı dedim.
Hı.
Hiç motorunu yapmadık dediler. Yani yağını suyunu değiştir, zamanında değiştir.
Ya aynen.
Hiçbir sıkıntı olmaz dediler yani.
Aynen. Olmaz olmaz.
İşte trigerine, zincirine dikkat edeceksin.
Aynen.
Triger zinciri muhabbeti var bir de.
Bunu evet, bunlar zincirli. Hatta şurada bir 0 yapalım. Arka temiz.
Bir 0-100'e bir kalkalım. Ben de bir basınca bir saniye tutayım.
Sen de bir kronometre tut. Sonra zincire değinelim.
Aynen, sonra zincire denelim bir.
Sportu da açıyorum.
Sport açıyorsun. 3 2 1 diye sayayım mı?
Arka müsait olunca basacağım. 3, 2, 1. Bak nasıl yaptım, gördün mü? Bunu sadece birden iki atarken yapıyorum. 80, 100.
14.36 ama bir tık geç kalmış olabilirim.
Ya 14, 30, 13'te. 13'te yani 90 beygir bir araba için 13, 0-100 yani ne bekliyorsun ki zaten?
Aynen 13-14 arası falan. Mesela benim Corsa'da 14.1'di. Bunun hani fabrika verisi 14.1'di.
Hmm. Evet. Bunun fabrika arasını bilmiyorum.
Bunun da 13 ile 14 arası bir şey diye düşünüyorum ben.
Olabilir. Yani mesela donanım olarak da mesela şunu değineyim. Hız sabitleyici açık şu an, tamam mı?
Evet.
İki tuş var, yukarı ve aşağıda. Yukarıya basılı tutarsam bak hızını yükseltiyor şu an.
Hızını yükseltiyor.
Ama acele etmeden şu an yükseltiyor. Çektim, sabitledi ona. Aşağı tutuyorum. Hızını şu an düşürüyor.
Altı altı yükseltmedi.
Yavaş yavaş düşürüyor.
Evet, artı bir yükseltme olmuş.
90'ı şu an sabitledi tekrar. Zincirine gelelim.
Aynen.
Zincirinde bu arabalar zincirli. Zincirinde usta hep şunu söylüyor. Zincir ses verene kadar devam.
Evet.
Sesi duyduğun an geleceksin diyor.
Ya zaten triger bakımı her yerde yapılacak bakım değil de.
Yani tabii tabii bir de ciddi bir konu.
Sağlam ustada olması lazım.
Bir de ciddi bir konu. Motor açılıyor sonuçta.
Tabii tabii. Yani triger.
Arkadan güzel bir selektör geldi. Yani triger zincirde muhabbeti de o şekilde. Bakımdan bakıma, bu arabaya bakımdan bakıma gittiğin zaman hiçbir sıkıntı çıkarmazsın. Elbette bir Japon değil ama.
Ya bir de bu tarz arabalar bir de çok hani bakım masrafı da almıyor.
Evet.
En son bakımını ne kadar yaptın? 4,5 falan.
4200'dü.
Ha, 4.
10.000 bakımı ya polen filtresi, yağ filtresi, hava mazot filtresi, yağ değişimi, işçilik, mişçilik 4200.
Mazot. Yani
Gayet de uygun yani.
uygun tabii. Bu zamanda uygun. Artık bu rakamlar uygun gibi geliyor artık yani.
Bu zamanda uygun. Tabii canım, tabii.
Peki yol tutuş hakkında, viraj yol tutuş hakkında nasıl bilgi verirsin?
Hiç savurmuyor. Yani tabii ki bir 90-100'le bazen korkutabilir.
Savun. Evet.
Ama onun dışında 70'le, 75'le çok ciddi bir viraj olmadığı müddetçe, çok köşeli bir viraj olmadığı müddetçe gayet güzel bir şekilde o virajı alabiliyorsun. Güveni veriyor sana yani. Ben beğeniyorum. Korkutmuyor. Daha lastikler de önemli elbette yani. İyi bir lastiğin olması lazım altında. Sonuçta 4 tane teker üstüne gidiyorsun.
O zamanlar bu ilk çıktığı zamanlarda bu arabalar hani hakikaten dışarıdaki insanların söylediği şey ne oldu biliyor musun?
Hı.
Araba çok sağlam duruyor dedi.
Tabii canım, çok tok duruyor.
Hani çizgileri şeyleri çok sağlam duruyor araba.
Evet. Ya mesela onca sene geç.
Hani araba ben sertim. Ben abi bir yere vursam sanki böyle yamulmayacak gibiymişim gibi duruyor.
Evet. Ya mesela onca sene geçmiş. Onca sene geçti. Şurası mesela hala çok eski durmuyor ekran hariç.
Evet.
Yani şuradaki konsol o kadar eski durmuyor yani. O kadar rahatsız edici bir yanı yok.
Bak şöyle bir şey söyleyeyim sana. Bir önce bir Astra J videosu çektik ya.
Evet.
Orada mesela hani bu ekrandaki yazı stili hani buna göre 2013 olmasına rağmen eski gibi duruyor.
Sözünü kesiyorum. Şu an 90'la gidiyoruz. Bak viraj 90'la gidiyoruz.
Gayet iyi.
Evet, Astra J dedim.
Yazı stilinden bahsediyorum. Mesela oradaki netlik buna göre biraz daha azdı. Bak bunun netliği güzel. Bu yazı stilinin netliği güzel.
Evet. Bir de büyük bir ekran olması da fena. Onda şöyle küçücük bir ekran vardı.
Evet.
Enlemesine. İki kalem boyutunda.
Evet.
Yine bu bir şeyleri ifade ediyor. Yani burada gezebiliyorsunuz.
Ya aynen.
Burada kronometre vesaire.
Ya doluluğuna boşluğuna göre değişir tabii arabanın ama.
Aynen. Ya tabii doluluğuna bulununa göre şey. Bir de bu iki şekilde. Bak bu 5 satırlı olanı, bir de bunun 3 satırlı olan modelleri var.
Hı.
Düşük paketlerinde 3 satır ekran. Bunda 5 satır.
Evet.
O dönemde öyleydi.
Evet.
Ayarlayabiliyorsun birkaç bir şey. Falan filan. Bu ana ekranı ben bu şekilde kullanıyorum. Bu değiştirilebiliyor.
Evet.
Ben böyle kullanıyorum.
Çok sade ve kullanışlı, göze hitap ediyor.
Aynen. Yeter. Bak şu an 6.
Yeter.
vitesteyiz. Hızımız 80. Devir 1800. Anlık yakıt tüketimi 3.0. 2.5. Ama bak yollar bozukken nasıl ses yapıyor mesela arkada.
Evet.
İçeriye zaten ses alıyor.
Bayağı bir hissettiriyor.
Takır tukur yapıyor yani. Arabanın bakımı falan geldiğinden değil o konuda.
Ya evet.
Arabanın kendisi öyle süspansiyon konusunda yani.
Benim Corsa'da da öyleydi. Bu Corsa'ya göre biraz daha az hissettiriyor biliyor musun?
Evet.
Hani Corsa bundan göre bir küçük bir araç ve hafif bir araç olduğu için hani direkt sesi alıyordu Corsa'da.
Hı hı. Bu daha ağır.
Tabii daha ağır olduğu için bu biraz bir tık daha azaltıyordur o.
Mesela şimdi yokuş çıkacağız. Tam gaz vereyim mi?
Ver.
Sportta değil, normalde.
Ver.
80 hız. 6. vites. Tam gazı verdim. 4'e düşürdü. 90. 100. Hala 4. viteste.
Dağıtma.
110. Hala atmadı. Hala 4. viteste. 120.
130. Hala 4. viteste.
Daha atsa 5'e atacak, 6'sı da var.
Daha atsa atacak, daha atacak yani. Aynen. Yokuşu güzel tırmanıyor. Çekiyor yani. Orada turbonun olmasının sebebi, orada 1.6 benzinli bir bunun H'ı olsa yine 1.6 benzinli modeli olsa hızımız 80. Yine keskin bir viraj.
Viraj iyi ya.
Gayet güzel oluyor. Yani dediğim gibi tam bastığında o vites geçişleri bazen özellikle 1'den 2'ye. Yani 1'den 2'ye dışında vites geçişleri çok rahatsız etmiyor. Yani dediğimiz gibi yani bakımdan bakıma.
Yani sana bir şey söyleyeyim mi? Hani o zamanlara göre tabii bir Easytronic'in de büyük bir teknolojiydi. 2011 model bir araba için otomatik vites.
Tabii canım, o dönemde aynen öyle. Hani C segmenti için.
Bir tık daha böyle bir tık daha böyle robotize değil de normal bir tam otomatik şanzıman falan olsa hani böyle daha kullanışlı, biraz daha hissettirmeye tadından yenmez yani, çok güzel olur.
C segmenti için. Evet, keşke. Türkiye'ye gelmeyen modellerinde var.
Aynen. Ama ne dersen de otomatik otomatiktir.
Otomatik otomatiktir kesinlikle. Hele şehir içinde, trafikte.
Trafikte çok rahatlatıyor.
Yani bazen 15 dakikalık yolu bir saatte gidip geliyorsun. O otomatik olması gerçekten insanı bayağı rahatlatıyor. Ve otomatik vitesi de kullanmayı bileceksin tabii yani.
Evet.
Yani hala birçok insan otomatik vites nasıl kullanıldığını bilmiyor. Vites D'de alıyor şeye, direkt P'ye yapıştır, çek el frenini.
Evet.
Doğru değil.
Tabii.
O ağırlığı bir vitese vermeden el frenine vermek lazım vesaire vesaire. Dikkat etmek lazım yani.
Evet.
Başka var mı aklınızda olan bir soru sormanız?
Benim aklımda hani aklıma takılan bir şey yok başka. Gayet de hani arabanın özellikleriyle ilgili bayağı bir şey konuştuk. Hani gidişiyle, şanzımanıyla, hızıyla, virajıyla.
Aynen. Bugünlük bizden bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanala abone olmayı, beğeni atmayı unutmayalım. Kendinize iyi bakın.